Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Zenfi ile ilgili video çekeceğiz. Zenfi bize üye olmamızı ve e, sunduğu şartları getir, yerine getirdiğimizde bize üç Zenfi veriyor. Peki bu Zenfi kaç T L yapıyor ya da kaç dolar yapıyor? Bunları göreceğiz. Şimdi e, Google açıyoruz arkadaşlar. Google'a Zenfi böyle A I yazsanız çıkacaktır. Önce Coin Market'i şöyle bir yan tarafa açalım. Bir de şunu şöyle bir açalım. Zenfi A I diye bir internet adresi bulunmakta. Disk taraması yaptırıyorum. Bu da e, diskin yüzde yüz çalışmasına sebep oluyor. O yüzden biraz yavaşlık olacak arkadaşlar videoda. Evet, buraya geleceğiz arkadaşlar. Burada Join Now diyelim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şu aşağıda gördüğünüz Sign Up diyoruz. Ben kayıt olmayacağım. Sponsor name, yani birisinden link aldıysanız onu giriyorsunuz. Buraya kullanıcı adı gireceksiniz. Buraya da mail adresinizi gireceksiniz. Mail adresinizi girdiğiniz andan itibaren size mail adresinize bir kod gelecek. Buradan ileri yaptı dediğiniz zaman ilk baştaki seçeneğe şöyle yapalım. Gösterelim. Kayıt olmayalım ama böyle yapacağız. Mesela böyle dedikten sonra yapmamız gereken adımı göstereceğim size.
Mail adresim kayıtlıydı belki. Şöyle bir şey yapalım. Evet. Geçtik. Diyor ki e-mail kodu. E-mailimize gelen kodu yazacağız. Parolamızı yazacağız. Parolamızı tekrarlayacağız. Bundan sonra giriş yapacağız arkadaşlar. Bu kadar basitti. Şimdi şöyle yapalım. Gelelim. Oldu da diyelim, açtık hesabımızı. Ne yapacağız? Böyle onaylamamızı yapalım. Hmm. Parolamız veya şeyimiz yanlışmış. Hatırlamıyorum kullanıcı adımı. Belki de böyleydi. Değil. Şöyle yapalım o zaman. Hemen. Diyelim ki şifremizi de girdik. Böyle bir şey karşılıyor bizi. Burada büyük bir ihtimal e, bu airdropların e, devamı gelecek gibi gözüküyor. Yapmamız gereken arkadaşlar, istiyorsanız ilk önce K Y C doğrulamanızı yapın. E, ya da görevleri tamamlayın. Şimdi ben burada görevleri gösteremeyeceğim çünkü tamamladığım için büyük bir ihtimal bana göstermeyecek. Bakalım. Yok, ben burada yaptığım için bana göstermiyor arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Aldığımız Zenfi'yi bir gösterelim o zaman. Bakın burada üç tane Zenfi almışız. Peki Zenfi'nin bir tane Zenfi ne kadar? Ona da bir bakmak gerekecek. otuz ila yirmi yedi arası değişiyor. Bugün yirmi yedi, yarın otuz olacaktır. Öyle bir iniyor bir çıkıyor. Yani doksan liraya tekabül ediyor verdiği para. Çekmezsek, e, Zenfi Coin'de kalırsak daha da yukarılara çıkabilir. K Y C doğrulamasına gelelim arkadaşlar. K Y C doğrulamasını nasıl yapacağız? K Y C doğrulaması için yapmamız gerekenler aslında buraya girdiğimiz zaman Update Personal Information. Yani diyor ki burada arkadaşlar, bir kağıda tarihini, bugünün tarihini, yapacağınız günün tarihini, bir de altına K Y C Doğrulama. Ve altına tarih ve yanına kimliğinizi koyup fotoğrafını çekip buraya yüklüyorsunuz. Daha sonra şurada yapalım. Yani ben yaptığım için tabii ki göstermeyecek. Keşke sıfırdan açsaydım. Dediğim gibi önce burada ülkenizi soracak, işte kimliğinizle ilgili bir şeyler soracak. İkinci numarada upload document dediği bir kağıda işte e, K Y C yazın, tarihini yazın. E, altına da kimliğinizi koyun, fotoğrafını çekin, buraya yükleyin. Buraya yükleyin. Üçüncüde ise aynı şeyi selfie olarak yapacaksınız. Yani elinize alacaksınız kimlikte kağıdı bu sefer. Selfie çekeceksiniz, koyacaksınız. Sonra onay maili gelecek size. İlk önce bir mail gelecek, inceleme altına alındığını söyleyecek. Ee, daha sonra da on beş yirmi dakika sonra da onay maili gelecek. Daha sonra wallet bölümünden, yani cüzdan bölümünden Zenfi'yi görebileceksiniz. Ee, peki Zenfi'yi buradan nasıl çekebiliriz? O da var. Ee, onu da yorum gelirse, yani soran olursa yorumlarda cevaplayacağım. Ee, gelmezse de gerek yok diye düşünüyorum. Eğer gelirse tabii ki videosunu çekerim nasıl çekeceğimizin parayı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.